Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Bugün Vezirköprü'deyiz ve Vezirköprülülere Vezirköprü Belediye Başkanı Murat Gül'ün bir yıllık icraatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
Şu anda bir icraatını görmedik daha. Sayın Vezirköprü Belediye Başkanı'na. Şu anda bir çalışması yok.
İcraatlarını şu anda iyi gidiyor icraatları.
Murat Gül'ün de yani halkla iç içe, halkla yani bence arkadaş gibi, yani genç bir arkadaşımız zaten. Yani halkla iç içe, yani millete hizmeti seviyor gibi geliyor bana.
Memnunum.
Hangi hizmetlerinden?
Şu anki girişimdeki yollardan, ne bileyim, halkla ilişkilerinden, yani hepsinden memnunum.
Bu belediye başkanımızı biz seçtik. Daha yeni bu çocuk. Bu birinci yıl emekleme devresi. Bu sene yapar.
Şu anda daha yeni bir şey görmedik. Onu da aynı yani. Tam millete geliş gidiş güzel ama şey muhabbeti falan ne yaptığı ne yaptığı bilmiyorum yani.
İşte o da daha yeni yani. İnşallah daha iyi hizmetlerini bekliyoruz yani bundan sonraki süreçte. Özellikle mahallelere mesela. Mahallelerin eksikleri var yani ister istemez.
Şu ana kadar bir iş çıkartmadı. Kendi halinde bundan sonra belki olabilir.
Buradaki mi? Evet. Memnunum. Ona da ben Sadık da yaptı. Üç dönem. Benim muhtarlığımda da yaptı aynı. Her işlerimde gördü, her işimizde gördü.
Çok iyi değerlendiriyoruz. Memnunuz. Mesela yeni belediyemiz yapılıyor. Çarşılarımız temiz. İşine sadık.
Buranın belediye reisinden memnun değilim. Neden? Tarlayı icar tuttu. Daha icar parasını alacak.
Evet, ondan da memnunum. Yani tam da şey çarpmıyorum ama yaptıkları şeyleri gördüğümde memnunum.
Hani ne yaptı onu görmedim ki daha, bilmiyor ki. Kaç kere gitti çok bulamadık. Randevu aldılar. Sadık iyiydi. Bundan pek memnun değiliz biz.
Vezirköprü Belediye Başkanı Murat Gül'ün benim icraatı cidden hoşuma giden güzel de çalışmaları var. Başarılı bir insan. Halkın içinde seviliyor, sayılıyor yani. Tebrik ederim.
Ondan memnunum. O yapıyor. Söylediği zaman anında yapıyor işi.
Şu an memnunum.
Hangi hizmetlerinden?
Şimdi yeni hastanenin biraz eksikleri vardı. Onlar şey yaptı. Belediyenin tamamlamasında biraz hızlandırma yapıldı. Yani çevre temizlikleri, şeyleri falan, sokak araları.
Buranın belediye başkanına gelirse Vezirköprü'nün belediye başkanı yapıyor. Ama Samsun Büyükşehir'den bir yardım gelmiyor ki buralara.
İyiydi, iyiydi Murat Gül. Hey, hepsini çalışıyor adam kendine göre. Bir işi var.
Çok güzel çalışmaları var şu anda. Ya sokakta olsun, köylerde olsun, yani elinden gelen bir hizmeti yapıyor.
Memnunum, iyi. Bir sene gidip geldim buraya. Paylaşını evimin önü güzelce döşedi. Adamlarından da memnunum, işçilerinden de kendisinden de çok görüşüyorum. Çok güzel, memnunum.
Onu da tanımam.
Tanımam yani. Çünkü bizim köy yolları, bizim köy Vezirköprü'ye böyle 6 kilometre. 6 kilometre yollar sanki sitemize yol gibi. Hendek gibi çukurlar. Köyün işleri öyle.
Onda da memnunum ya. Köyde gerekirse yapıyor.
Şu ana kadar hiçbir yaptığı bir şey görmüyor. Yaya yolu bile yok. Bütün kaldırımları görüyorsunuz. Hep arabalar park etmiş. Ben ameliyatlıyım. Yürümeye yol bulamıyorum.
Yaramaz. Çalışma yok, sıfır. Bir önceki belediye başkanı çok süper çalışıyordu. Çok güzel çalışıyordu. Çok güzel hizmetleri vardı. Fakat bunun öyle bir şeyini daha hiç görmedik.
Vezirköprü Belediye Başkanı'nı çok seviyorum. Güzel de çalışmalar yaptığını, yapacağını umut ediyorum. Özellikle de kurumlar arasındaki diyaloğunu takdirle karşılıyorum.
O biraz çok fazla aktif kalmadı. Halit Doğan'a göre biraz daha pasif kaldı çalışmalarda. Ama yine de iyi ilerlediğini düşünüyorum.
Çok güzel değerlendiriyorum.
Hangi çalışmalarından memnunsunuz?
Hepsinden. Ben de şu an belediyeci olarak çok seviyorum kendisini.